Şimdi bunu böyle yaptınız.
Waffle hamuru gibi birazcık.
Waffle hamuru biraz daha yumuşak olmaz mı?
Öyle mi?
Evet, yumuşak olur galiba.
Tamam.
Yapmadım hiç waffle. Yani pancake ve şey.
Bir tık daha yumuşak. Evet evet, doğru söylediniz.
Hı.
Acı buna büyük bile olmuş olabilir ama bakacağız şimdi.
Evet, şimdi 10 taneyi yaptıktan sonra 10 taneyi pişirmeye koyacağız ki bir taraftan da oluşunu görelim.
O zaman siz yapın. Ben kabın yağlamasını göstereyim.
10 tane oldu mu?
2, 4, 6, 8 oldu.
Evet, yağlamasını göster.
2 tane daha yaparsanız 10 olacak.
Evet, şu mesela biraz daha incelse daha iyi olur.
Şimdi kalıbımızı çok güzel yağlamamız gerekiyor. Tereyağı ve fırçayla yapıyorum ben.
Hı hı.
Böyle aralarına mutlaka güzelce sokuyorum şeyi, fırçamı.
Evet.
İyice yediriyorum. Ay, ocağın elektronik malzemesi kapandı.
Evet, ocak kapandı mı? Sakine biraz buralarda olursan. Ha dur, şuradan.
Aç.
Gel Sakine, bakalım. Peki çok güzel de kabarıyor içinde galiba, değil mi şeysi?
Evet. Biraz sabır isteyen bir 5-6 da yapabilirsin önce. Pişsin iyice.
Peki alt ayarı nasıl olmalı ocağın? Onu da söyle Naz bize.
Tamam. Çok alevli olmaması gerekiyor. Alevli yaptıysanız hemen kısmak gerekiyor. Bakarak Derya'nın birazcık da şimdi göstereceğim.
Evet, seyircilerimiz memnun mu acaba mutfaktan bugün?
Birazcık kontrol ederek.
Bizden memnunlar mı? <laughs>
Sahile doğru çıkarken ara sokağa giriyorsun. Orada bir
Bayılınmayacak gibi değil. Seyircilerimiz bayılmış mantar kurabiyeye.
Şimdi ben nasıl koyduğumuzu gösteriyorum.
Hakikaten çok güzel. Evet.
Şöyle.
Koyup bir yerleştirme yapıyor musun elinle?
Şu kadar.
Yapmıyorsun.
Şu kadar. Yok, hiç başka bir şey yapmıyorum.
Ha, buraya da gelince o birbirine kapanacaklar.
Evet. Belki bir tık büyük yapmış olabiliriz bunları.
Ben mi büyük yaptım acaba?
Yok, ben de olabilir.
Bakayım.
Bir tanecik daha alalım.
Hı. Al bakayım bir tane daha. Şimdi
Şöyle kapatıyoruz. Ayrıca bu mantar şeysi 42 yıllık.
42 yıllık döküm.
Evet, dökümü.
Evet, çok güzel. Bir şey de olmuyor yani.
Yok, döküm olduğu için.
Benim evimde de var. Benimki de karışık. İçinde mantar var, ceviz var. Başka bir şekiller daha var.
Şey var, meşe palamudu.
Meşe palamudu, evet evet.
Evet, evet. Şuna da bir tane yapalım Derya Hanım. Bu da ceviz nasıl çıkıyor gösterelim.
Onu nasıl cevizi yapıyoruz? Ceviz büyüklüğünde.
Sadece kabuğu çıkıyor. İçine krema yapabilirler. Herkes muhallebi yapabilir, kremalı bir şey yapabilir, pastacı.
Onu nasıl yapıyorsun? Al bakayım.
Sadece yuvarlak. Biraz küçük. İkiye bölüyoruz bunu.
Ha, bu daha küçük yapıyoruz.
Evet, kabuk olacak. Hani yağlamadım.
İri bir fındık kadar deyip.
Evet.
Hı. Bu büyük mü buna?
Bunu biraz büyük. Bakın böyle taştı. Hiç sorun değil. Onları böyle şey yapıyoruz. Bir yere çıkar.
Ha, bir dakika, kameraya göster. Kameraya göster tatlım.
Bakın.
Taştıysa hiç sorun değil.
Yani değil değil. Sadece ziyan oluyor diye öyle dedim hani küçük tutmak.
Hı.
Böyle pişiyor.
Şu iyi mi?
İyi o.
Hı. Ha, çünkü bunların içleri boş mu olacak?
Boş olacak. İçine krema, işte pastacı kreması dedikleri.
Ha.
İnsanlar nasıl bir kreması?
Yani bu ceviz de ilginçmiş. Cevizinden de alabilirsiniz. Bu kalıp evladiyelik oluyor. Sizden çocuklarınıza da geçebilecek bir şey.
Hı hı.
Şimdi onun büyük yaparsam taşıyacak.
Taşıyacak.
Evet.
Hı hı.
Şu büyük mü oldu benim yaptığım acaba? Ne güzel şeyler düşünülmüş.
Ayarlasınlar.
Gerçekten çok güzel. Bazı hanımların ben yaptığını görüyorum. Var.
Var var, ben de görüyorum.
Fakat ben o gece yapamayınca Naz'ı aramam bugün Naz'la burada olmamızı sağladı. O geceye teşekkür ediyorum. Hani derler ya, her şeyde bir şey vardır.
Ben teşekkür ederim.
Her şey bir şeye vesiledir. Hakikaten öyle. Hayatınızda bunu deneyin. Ben Naz'la hep bu programı ilk yaptığım yıllarda hep gelip bir şeyler gösterirdi, bir şeyler yapardı. Daha sonra ben onun çok bize katılmasını istedim. Arada sırada görüştük. Ama o uygun olmadı. Bir reklam şirketinde çalışıyordu. Hem de Türkiye'nin çok sayılı reklam şirketlerinden biri. Sonra o oradan ayrıldı. Bunu ben aradığım sırada da ayrılmış.
Evet.
Ne yapıyorsun sen bu aralar dedim. İşten ayrıldım dedim. O zaman hemen bize geliyorsun <laughs> dedim.
Fazla.
Kurabiyeden olay başka bir yere gitti.
Bakın çok fazla büyük yapmışız.
Aa, ekran bu.
Hiç sorun değil.
Nazar da olacağız tabii. Şimdi bu oldu. Ben şunu yapayım. Biraz altı fazla geldi Naz bence. He? Biraz daha küçültelim.
Tamam.
Altı da ya. Dur.
Nasıl küçülüyordu ben bir önce basıp sonra eksi.
Bir dakika.
Heh.
Dörtte yapalım.
Tamam.
Bir.
Bunda alevi de gözükmüyor. Ben göremiyorum. Evdekinde alev çıkıyor. Bakıyorum çok fazla oldu diyorum.
Evet, dün akşam o yapmış, ben altına bir şey koydu zannettim.
Küçük.
Şimdi bunlar 70 tane çıkması çok iyi bir olay. Şimdi tabii araya ceviz de girdi.
Bunu da açacağım. Bunu açabiliyor muyum?
Bu niye böyle oldu şimdi?
Hangisi?
Bir tane küçük oraya koyalım.
Tamam.
Hangisini açacağız Naz?
Şunu da buna koyalım diyecektim açıp da.
Bunu da çok küçük yaptım, bir dakika.
Derya Hanım söylesin.
Açtık mı? Bakayım.
Açamadım.
Şu mu Sakine bu?
Ay ne kadar çok kabardı.
Bizim kabartma şeyimiz fazla.
Belki evet olabilir.
<laughs> Evet. Olsun, yapılmışı var nasılsa.
Olsun. Evet, evet. Fikrimiz.
Hiç üzme kendini. Şimdi bu da böyle mi oluyor?
Evet, kapat.
Şimdi bakın burada prensip şu. Şurayı da görelim Erkancığım. Burası yüksek, burası içerlek, bu dışarlak, o içerlek. Buna basınca Ne oluyor? Bizim cevizlerin içi boşalmış oluyor. Koyuyorum o zaman bunu da.
Evet, bastırın, iyice bastıralım.
Biraz pişirmesi uzun sürüyor. Onun için akşamdan hazırlamayı istedik. Rüya Hanım, soru var galiba.
Fırında da olabilir mi diye soruyorlar.
Olmuyor.
Olmaz.
Bu tarifle olmuyor, evet.
Olmuyor.
Bakın neyde bile olur. Şöyle tekli elektrik ocakları vardır. Hani bütün elektrikçilerde satılan kısık ateşte yaparsınız.
Evet, evet, evet.
Onda olur. Ocağınız alevlidir, bir tane şey vardır.
Evet.
Veya alevli ocağın üstüne eskilerde soba üstüne konulan saç şeyler vardır.
Evet, evet.
Ne derlerdi onlara?
Tenek.
Ekmek kızartırdık. Hayır, ekmek kızartırdık böyle saç üstü tel gibi.
Tost makinesi.
Ondan koyarsınız alevliye. Altını kısarsınız. O iletken olur o aradaki şey. Yavaş yavaş yaparsınız. Sobacılarda hala o şeylerden var. Biz eskiden sobanın üstüne koyardık onu, ekmek kızartırdık. Bir adı vardır onun ama şu anda hatırlamıyorum. Ne oluyor Naz?
Biraz ağır pişiyor. Isıtmamış olabiliriz yeterince şeyi.
Hı.
Dökümü.
Onu da söyle.
Döküm.
Dökümü iyice ısıtmak mı gerekiyor?
Evet, bizim şeyler de birazcık büyük olmuş mantarlarımız.
Olsun.
Olsun. Fikri verdik.
Fırında şeyden konuşalım. Kaç dakikada pişiyor fırında ve kaç derecede
200 derecede 45 dakika ya da 50 dakika pişiyor.
pişiyor? Hiç su koymadık. Aslında güveç de çok son derece ekonomik.
Evet.
Güzel. Su koymadan kendi suyuyla olduğu için, kendi yağı içinde olduğu için lezzetinin de iyi olduğunu düşünüyorum ben. Peki,
Pişiyor ama ağır. Görüyorum ben. Pişiyor ama. Evet.
pişiyor, pişsin.
<laughs>
Bir şey soracağım güveçle ilgili. Demişsin ki sucukla salamla da bu yapılabilir.
Olur. Evet, köfte de olabilir. Köfte, anne köftesi.
Küçük köfteler, anne köftesi yapıp o da olabilir.
Evet. Evet. O da olur.
Et olur mu?
Et de olur. Daha fazla sürede pişer ama
Bence eti bir parça haşlayıp da yapmak lazım.
evet, çünkü diğer malzemeler çabuk pişeceği için önce et biraz pişirilirse
Peki yaz aylarında bunun içine patlıcan konur mu güveçe?
kesinlikle, kesinlikle konur, sebzeli yapılır.
Konur değil mi?
Çıkınca da beyaz peynir koyarız.
Siz.
Evet.
Ha, güzel.
Menemen gibi düşünün. Menemen gibi pişirilir fırında. Sonra da beyaz peynir.
Evet. Şimdi bunları biz yapacağız. Sonra da fırında